Merhaba arkadaşlar, ben Bahir. Bugün sizlerle beraber ya Speedrunners, yanımda Murat var. Family Speedrunners. Öyle ama bunlar bot.
Aynen. Ama onun diğerleri bot. Onlar bizim family'den değil.
Kanka random. Bizden değil.
Onlar bizden değil. Don't count. Okuyamadım bile la.
Ben bu arada G G e, konuş konuşamıyorum bile. Kötüyüm diyeyim.
Kanka.
Kanka niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
Ha, kanka önce botlar. Salak botlar ya.
Bu arada şu ee, siyahlı benim.
Hadi geç ya.
Dan.
Ananı satayım ya. Ya yanlış yaptık ya. Kardeşim benim yanım. Bak busladım gördün mü? Ananı satayım. Bekle ya, adam değilsin.
<sighs> Kanka benim roketlerimden kaçamazsınız.
Nasıl? Ananı satayım. Kendimi vurdum. Adam değilsin Aziz.
Eee.
E, Aziz eziyor. Arkadaşlar bu arada oyun Steam'de kaç lira kanka? on sekiz lira.
on sekiz lira kanka galiba.
Aynen aynen ben on sekizde aldım.
Ya dan ya ben şundan da kurtulamıyorum.
Ezik.
Aa!
Oo!
Uf.
Oo!
Acıma.
Acıma.
Acıma lan sen acıma. Ya kanka şu Skype'tan da şeyler çıkıyor. Da bana patladı ya.
Aziz! Lan! Aziz adam değilsin. Az. Aziz adam değilsin Aziz. Aziz, Aziz.
G G'ye. Bu arkadaşlar ben oyun oynarken ben konuşamıyorum. Öyle bir sıkıntı var bende.
Aynen. Aziz oyun oynarken konuşamıyor. Konuşursa yanar.
Aynen ben ölüyorum konuşunca.
Kanka Emir'in map'i.
Kanka yandık. Sen bunu da iyi oynuyorsun ya.
O ben burada Emir üç sıfır yendiğimi bilirim lan.
Emir bu arada mister Yellow Gamer kanalımıza katıldı ama o daha video atmadığı için Family'ye ekleyemiyorum.
Ben Family'ye
Bulamadım. Kanalı gözükmüyor yani.
Kanka benim karaktere bir şeyler oldu ama anlamadım ben de. Lan!
Kardeşim pro. G G easy.
Ya geriye dönemedim.
Pro. Kardeşim beni mi vuracaksın ya? Hadi gel gel bak. Bak ben insanlıkçıyım.
Adamsın ya.
Adamım ben.
Şöyle bir bug var bu arada.
Aynen aynen ya. Aha böyle.
Kanka bunun için mi durdun değil mi?
Aynen.
Kanka ben niye yukarıda kalıyorum ama haksızlık ya.
<laughs>
Öyle, öyle o da bug ya. Ben onu patlatmayı unuttum bu arada.
Gördün mü pro'yu?
Kanka ben kendimi göremiyorum şu an. Ay gördüm. Kör oldum lan bir an. Oha adam dizmiş oraya. Lan beni bekle.
Hadi gel gel. Hadi gel.
Lan.
Kardeşim salak olan sensin. Sen gelemiyorsun.
Aynen.
Kanka bir dakika, bana Skype'tan yazmışlar.
Hadi hadi.
Kim yazmış?
Ya oğlum adam Skype'a bakıyor ya.
Ya yalan ya, ne Skype'a bakacağım. İnşallah library gelmezdi. Oh, power plant.
Keşke Library gelsin.
Ananı satayım. Ben bir malım ya. Oo pro.
Kanka ben burada da güzel oynamaya başladım ama nedenini bilmiyorum. Kanka onu burada atarsan çok fena akıllılık edersin.
Oo abi. Kanka bulsa. Ananı satayım ya. Ya yapma ya.
Kanka adamlar yani. Onun botları öleme. Lan!
<laughs> Mal. <laughs>
Ya <laughs> abi ya.
Ama botlar salak olduğu için problem olmaz sanki.
Ana benim busum varmış, niye söylemiyorsun?
Botum var. Oo.
Kanka bu bot yandı.
Oo. Abi Aziz'in hiç ıskaladığını görmedim ben. Şeyde roketli. Hiç ıskaladığını görmedim. Ama göreceğiz inşallah ya. Ya bana ne zaman bana ne zaman atsa vuruyordu beni yani.
Lan! Oğlum bot öldü.
Ya bota verdin lan eli.
Ekran küçüldü ya.
Sus be, eli bota verdin. Ananı satayım ya.
Lan!
Kardeşim kusura bakma ya, ben de botlara yenilemem.
Ya oğlum orada çıkamadım ya.
Kardeşim ben de botlara yenilemem biliyor musun? Ben senin gibi ezik değilim. Sen gittin Salem'e yenildin.
Oğlum bir git ya. Abi ben oynayamıyorum bunu.
La yürü, bu, bu da burada oynayabiliyorum diyordu la.
Kanka hayır, o, oyunu oynayamıyorum bir kere.
Gerekli yerde basacaksın şunu. Ve yani hack açtım kanka. Al işte bak benim o eyvallah.
Buyur kanka.
Ve Allah. Ve gördüğünüz gibi en önde benim. Ananı satayım ya. Hayatımın hatasını yaptım var ya. Kardeşim bekle. Kardeşim bekle. Oğlum bak gelme.
Bekliyorum kanka, gel.
Adamsın var ya, adamsın.
Ee. Allah salak roket.
Oo pro.
Yani.
Hadi göreceksin oğlum sen. Sana ümit yok, tamam mı?
Kanka oradan nasıl kurtuldum ben de bilmiyorum.
Aziz'e salmayın. Ay bak adamlık yap, alma bu yani.
Kanka yapamam, botları yenileme.
La abi adamlık yap diyorum sana, adam değil gibi oynuyor. Hadi lan Salem. Salem'im benim be.
Ya oğlum bir git ya. Geçemiyorum, çıkamıyorum oraya ya.
Ha. Hoppala koçum benim.
Sağ ol kanka. Lan oraya nasıl takılırım ben?
Ha.
Ya abi git ya. Kanka sen
Hop.
ya bana nişan alıyor. Eyvallah. Oğlum boşluğa bastım lan yanlışlıkla.
Aziz bay. Tak.
Ya yapma yapma. Yapma. Ah. Kanka ben senin sesini açsam mı?
Azıcık.
Kardeş valla.
Şöyle görmezsiniz inşallah. Açayım azıcık sesini kanka.
Kanka gel workshop.
Kanka dur azıcık sesini açacağım.
Workshop. Ama bunları da oynuyoruz şimdi. Çalışmışsınız gibi mana falan olacak.
Aynen.
Ne diyor? You can dodge and hold.
Hele ben.
Bak bak burada diyor.
Ih.
Golden Hook'u eğilerek dodge'layabilirsin diyor.
Kanka ben dojlayamıyorum işte, eğlemiyorum ya.
Ha, internette problem var. Aziz adam değil. Ya Aziz var ya. Aziz bekle lan.
G G.
Gel gel. Aziz sen.
Ya bunu görmeyin siz ya. Kanka videoda aşağıda durmadan Fraps'tan uyu e, kente şey neydi lan bu kanka? Ya Norton uyarı verme kardeşim, yeter artık.
Ya Aziz bekle ya. İyi adam bir de buz çekti, buz.
Adam patlatmadı lan.
O adam değil, bot.
Kanka üç sıfır mı geliyor yoksa?
Geldi. Oraya yapamıyorum işte var ya. Bak adamlık yap kanka lütfen.
Kanka yapamam.
Sen bak arkadaşlar şahitsiniz. Benden sana bir daha nah şans. Oo!
Tamam kanka. Verme bir daha şans. Zaten geyik kaldı. Kafamı da vurdum oraya. Kanka ben kendimi göremedim bir an orada. Eyvallah kanka, şans vermediğin için.
Vermiyoruz elimizden geldiği kadar.
Lan yukarı gittim ya. Bu sefer noob bu.
Lan yürü bir de diyor bu sefer noob.
Evet kanka.
Kim noob la?
Kanka üst kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka geyik aldı kanka, geyik aldı.
Naki kaldı.
Salak busunu kullanmıyor ki geyik. Geyiklerle geyiklerle o akıl yok kanka.
Lan takılma sen.
Kullan onu lan. Kanka bunlar hookları falan kullanmıyor biliyor musun botlar? Uf.
Altın.
Kanka hadi lan artık.
Ananı satayım ya.
Kanka biz saat kaçta başladık bu arada?
Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam taktik taktiğiyle çözdüm orayı. Oyun bitti ama çözdüm. Hadi hadi be.
Lan! Orada geçemedim. Kanka onu at bence bombayı. Arkadayken atacaktın o bombayı. Bak sana da vuracak. Kaçtı.
Sen biraz gecikmeli mi görüyorsun?
Kanka birazcık galiba.
No üç sıfır. <laughs> Ve hiç boost'umu kullanmadım biliyor musun onu geçerken?
Ben de. Şimdi kullanıyorum.
Kullansan ne olur? Onunu satayım, ondan hızlı gittim ya.
Aa kanka ölmemişsin.
Ya kardeş tabii. Zıplattın lan. Oo!
Kanka ne oldu lan orada? Ekranı gördün mü sen?
Bug oldu lan. Bug oldu lan.
Ekranda beni gördün mü?
He?
<laughs> Ekranda sen beni gördün mü kanka?
Hayır kanka.
Kanka sekmediğim yer kalmadı.
Kanka top gibisin maşallah.
Yok kanka.
<laughs> Oo kanka bak bana ne geldi. Evet üç ikiden çeviriyor mu? Çeviriyor mu? üç ikiden üç sıfır mı? üç sıfır.
Nasıl üç sıfır lan? <laughs> Kanka nasıl yenildim ben orada?
Abi sen beni iki sıfır yeniyorsun. üç iki yapıştırdım ya.
Hadi hadi geç hadi. Kanka nereye gittin lan?
Murat.
Gel gel.
Kanka ben sizi göremedim bir an, biliyor musun?
Biliyorum, ben yaptım.
Niye?
Bak ben seçtim burayı şimdi. Ho. Hatırlıyor musun Aziz bu map'i?
Hatırlamıyorum kanka.
Ben hatırlıyorum kanka.
Şimdi hatırlamaya başladım kanka.
Ama var ya. Aziz bekle bak kanka, adamlık yap. Aziz adam değil. E ben Aziz'e şans veririm, Aziz bana şans vermez. Aziz bir adam değil yani.
Ya oğlum bir git ya.
Hatırladın mı şimdi?
Hayır kanka. Kanka onu boş boşuna kullandığın farkındasın inşallah.
Evet. Tarzan.
Kanka bana hep bu geliyor ve hiç hiçbirine de kullanamıyorum ya.
<gasps> Ooo!
<laughs>
Bro. Kanka ilk defa benim için harcadın la.
Tamam.
Hiç de boost basmamıştım biliyor musun?
Kanka ben niye kullanamadım bu şeyimi?
Ben hackledim çünkü seni.
Kanka zaten seni bekliyorsun ya.
Oo, kafadan headshot. Hadi Aziz sen de öl Aziz.
Beni bekleyin lan.
Hadi Aziz. Hadi Aziz ölebilirsin Aziz. Hadi Aziz. Hayır.
Kanka bekle, adamlık adamlık.
Adamlık bu işte kanka. Al sana adamlık kanka.
Ya kanka ya git ya. Kanka kaç dakika oldu ya? Kanka azıcık şunu kapatmam lazım ya. Yeter şunun ortana.
Koçum benim ya. Adam bu sattı yine de benim önüme geçemedi. Ha ben o busu bok gibi yerde kullandım.
Kanka ben kendimi göremiyorum lan.
Ha orası adam öldürmek için birebir ya.
Lan busum varmış benim. Kanka ben hep burada ölüyorum ya.
Hadi gel la.
Aa eyvallah kanka.
Ama adamlık bu işte kanka. Aa.
Kanka yapamadım.
Neyi kanka? He?
Ya iyi de oğlum.
La yürü ulan.
Kanka Norton Kanka Norton'u kapatacağım artık.
Workshop.
Kanka kaç dakika oldu sen onu söylesene bana bir ya.
Ne? Ha, bilmiyorum ki ben videoda değilim.
Kanka bu son olsun.
Ho! Ya bu da oyun bir bak.
Evet arkadaşlar bu son el ölebilirim. Lan yapma bunu ya. Bak dedim ben. Kanka ben ölebilirim dedim. Öldüm işte o yüzden.
Kardeşim ben yaptım. Ben oğlum ben senin önüne bomba koyma zaten ölmeyecektin.
Ama kanka.
Oo abi. Pro pro.
Kanka öldün mü sen? <laughs>
Ya abi hakkımı yediler.
Ya. Kafamı gömdüm yalnız.
Oo pro.
Oo kanka boss'u da yeneyim artık ya.
Ha koçum benim.
Ya ben bunu ne yapıyorum ya?
Koçum benim. Koçum benim. Koçum benim. Görmeden anlıyorum birader ya. Kardeşim esasınız ben önümü görmeden sizi yenebiliyorum. Oha! Hadi çık git buradan. Defol git.
Kanka ben ben herkes bulması için kendimi feda ettim kanka yalnız. Zup. Bon.
Stop. What what is lan? Aziz lan. Ananı satayım ya.
Kanka ne oldu orada?
Altta da birisi vardı. Altta da birisi vardı. Tamam şimdi işte birebir versus kanka. Ya Aziz ne it adamsın sen ya.
Aziz böyle vurdu. Aziz adam değilsin. Aziz sen onu alsan ölüm, ölümüm olmuştum biliyorsun değil mi?
Biliyorum kanka, alamadım hadi.
Aziz küçülüyor abi, haberin olsun ya.
Biliyorum kanka. Adam üç sıfır aldı. Ee, evet <laughs> arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu seri olacak yani, onu diyeyim. Ee, ve devam ederiz. Tabii birazcık çalışmam lazım benim. Hadi görüşürüz. Gittim ben. Bay bay. E, bu arada Murat'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Yani Family'de. Hadi bay.